Mutlu olmam için başka sebeplerim var. Ama bunlar belki de seni sevindirmeyecek.
Anlamadım.
İbrahim'le evleniyoruz.
Ne güzel.
Bu evlilik gerçekleşemez. Bu imkansız.
Ama neden?
Çünkü sana çok kötü bir oyun oynadım.
Oyun mu? Ne demek istiyorsun sen?
Özür dilerim İbrahim. Çok özür dilerim.
Senin için ne çocuğumuzun önemi var ne de benim, değil mi? Varsa yoksa yalnız kendin varsın. Sen sorumsuz, bencil hayvanın tekisin.
Yeter be. İyi ki gelip kurtardın beni.
Birkaç gün içinde para bulamazsam evimizi, barkımızı, tatil köyümüzü, her şeyimizi elimizden alacaklar.
Ama yapacağımız bir şey olmalı.
Yok kız. Hiçbir şey yok.
Bu bizim son vedalaşmamız. Lütfen beni bir daha arama. Ben de seni aramayacağım. Ama şunu bil ki seni hiçbir zaman unutmayacağım İbrahim. Hoşça kal.
Tuğçe.
İbrahim. İbrahim.
Burası ne böyle ya? Herkes sanki podyumdan inmiş gibi geziniyor.
Öyle sayılır. Çünkü burası bir manken ajansı.
<laughs> Desene burada tek fazlalık benim. Neyse şuradan atıştıracak bir şeyler alayım bari.
Peki. Ben buradayım.
Alır mısınız?
Teşekkürler.